Hadi gidelim.
Doğada bulunan milyonlarca mucizeden biridir arılar. Bal, polen, arı sütü gibi ürünleri insanlara sunan arıların bir başka özelliği ise adeta doktor gibi kovanların içini dezenfekte etmeleri. Bunu yaparken propolis adı verilen ve doğal antibiyotik olarak adlandırılan bir madde kullanıyorlar. Kırklareli'de yaşayan ve arıcılık yapan Tuncel Çil de propolis maddesi topluyor.
Onları muhafaza etmek üzere veya yabancı bir bitki girdiğinde arıların bitkilerin yeni sürgünlerinden taşımış oldukları bir madde. Kovan içi temizliği, paslanmış çivi veya dışarıdan e, yabancı canlılar girip de öldürdüklerinde katılaşınca dışarı çıkaramıyorlar. Onlar bu maddeyle kapladıklarında hiç bozulmadan yıllarca durabiliyor.
Kovan içi sıcaklık ve rutubetiyle virüs, bakteri ve mantarlar için ideal bir ortam oluşturmasına rağmen arılar propolis sayesinde hastalıklara yakalanmadan yaşamlarını sürdürebiliyor. Penisilinden yirmi kat daha güçlü bir antibiyotik olan propolis tıp dünyasında da kullanılıyor. Yaraların iyileşmesini dört kat hızlandıran propolis, ağız içi, solunum ve deri enfeksiyonlarına, sindirim sistemi rahatsızlıklarına iyi geliyor. Propolis maddesini toplayabilmekse oldukça zahmetli.
Ya şu yukarıda.
Bunun için öncelikle bitki örtüsünün zengin olduğu ve yerleşim yerlerinden uzak olan doğal ortam gerekiyor. Konulan tuzaklarla yılda bir kovandan sadece otuz elli gram arası propolis toplanabiliyor.